Merhaba sevgili çocuklar. Uluğbey ailesinin sevgili yıldızları, yıldızlarım. Sizi çok özledim. İnanın her sabah uyandığımda okula gidecekmiş gibi bir telaş ve heyecanla kalkıyorum. Aa, bir bakıyorum, bugün okul yoktu. Ama sizler her zaman kalbimdesiniz. Sizleri çok özledim. Özellikle sabahları hatırlıyor musunuz? Sevgi selamlaşması yapıyorduk. Parmaklarımızın ucuyla selamlaşıyorduk. Onu çok özledim inanın çocuklar. Uzaktan eğitim başladı biliyorsunuz. Bu uzaktan eğitimde ailelerinizin yanındasınız. Onlarla birlikte eminim güzel planlamalar yapacaksınız çocuklar. Sizler için ben de okul aileden her gün veya haftada bir gün olmak üzere bazı videolar paylaşacağım. Sizlerle her zaman iletişimde kalacağım. Bu arada Morpa programımız vardı hatırlarsanız. Morpa'dan da şu ana kadar işlediğimiz derslerden konuları izleyip dinledikten sonra onların konu tarama testleri, tema ünite sınavları vardı. Onları da tekrar bir gözden geçirirsek sizler için iyi olur. Sizleri çok seviyorum. Bugünden itibaren ailenizle oturup hemen bir planlama yapın. Kendinizi sıkmayacak şekilde huzurla, mutlulukla çalışmalarımıza devam edelim. Sizleri çok seviyorum. Can yavrularım.